Bu bildiğiniz gibi bizim B T M olarak periyodik olarak yaptığımız bir etkinlik. Bu etkinlikte genç arkadaşlarımızın projelerini belirlenen bir konsept içinde sunmalarına imkan veriyoruz. Bu sayede onların projelerini sunuyorlar ve hem lokal yatırımcılarla bir bulunları buluşturuyoruz hem de uluslararası yatırımcıların Türkiye'deki temsilcileriyle bir araya geliyorlar. Dolayısıyla bu fikirle ilgili çok daha hızlı yatırım elde etme ve projelerini büyütme, uluslararası pazara daha hızlı açılma, hayal ettikleri hedeflere bir an önce ulaşma konusunda da önlerini açıyoruz. O anlamda gerçekten çok sonuç odaklı bir faaliyet bu. Çerçevesi iyi belirlenmiş, kurgusu iyi yapılmış bir faaliyet. Bugüne kadar da bu, bu yaptığımız faaliyetlerden çok önemli başarılar elde ettik. Bunu da girişimcilerin sayısını artırarak bu faaliyeti devam ettiriyoruz. Bugün de iki bin yirmi dördün etkinliğini yapmış olduk. Genel anlamda İstanbul Ticaret Odası olarak tüm üyelerimizin bu ekosisteme ilgi duymasını sağlamaya çalışıyoruz bu oluşturduğumuz platformla. Bu sayede bu ekosistemi sadece sınırlı sayıda bu konudaki yatırım fonlarının değil, çok geniş daha bir kesimin bu konuda bilgi sahibi olmasını, buradan etkileşim içinde olmaları ve bu çocuklara, bu gençlere dokunmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Aslında bir hedefimiz de burada konvansiyonel olarak bu potansiyel proje sahipleriyle yatırımcıları buluşturmaktan ziyade çok daha geniş bir kesimle bunları bir araya getirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla ekosistemi büyütmeye çalışıyoruz. Yani sadece proje sahibi çocuklar, açı-, girişimciler açısından değil, onlarla muhatap olacak çocuklar, potansiyel girişimciler, bu konuya yatırım yapabilecek veya istifade edebilecek iş dünyası temsilcileriyle de onları bir araya getirmeye çalışıyoruz. O anlamda da iki ayaklı bir faaliyet yürütmenin gayreti içindeyiz.